Kahvaltılık toplantıda ağırlamayı arzu etmiştik ama
İzmir'de İl Başkanı Seda Kaya Ösen'le yola devam eden Deva Partisi'nin tüzüğünde yüzde otuz beş cinsiyet kotası şartı yer alırken belirlenen Urla, Güzelbahçe, Narlıdere, Balçova, Kınık, Torbalı ve Menderes ilçe başkanlarından dördü kadın oldu.
ve stratejilerimizle dersine iyi çalışmış kadrolarla.
Esin Şahin Narlıdere, Nilgün Türkoğlu Urla, İlknur Demirtaş Torbalı, Gülhan Akyol Menderes ilçe başkanı olarak atandı. yedi ilçeden üçünde ise Mehmet Ali Kaya Balçova, Mustafa Karga Kınık ve Bülent Güney Güzelbahçe ilçe başkanı olarak belirlendi. Deva Partisi'ne özellikle kadınların büyük ilgi gösterdiğini dile getiren Deva Partisi İzmir İl Başkanı Seda Kaya Ösen, örgütlenme çalışmalarını pandemi dönemine rağmen hızlı bir şekilde sürdürdüklerini söyledi. Parti yöneticisi olmak için de yoğun başvuru aldıklarını belirten Ösen, İzmir'in yedi ilçesinde yönetimimizi oluşturduk. yedi ilçe başkanımızın altısı daha önce hiç siyaset yapmamış kişilerden oluşuyor. dört ilçe başkanımızsa kadın. Biz parti olarak bunu çok önemsiyoruz. Diğer siyasi partilerde daha çok vitrinde bulunan kadınlar partimizin her kademesinde aktif olarak görev alıyor dedi.